Merhaba hanımlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oya anlatmayacağım. Boncuklar parmağımda nasıl duruyor onu göstereceğim. Elimde şöyle bir elektrik bandım var, ben bunu kullanıyorum. Sizde yoksa isterseniz koli bandı kullanabilirsiniz. Çift taraflı yapışkanlı bant kullanabilirsiniz ya da yara bandı da kullanabilirsiniz. Ben hafiften gevşek yapıyorum. Oyamı yaptığım zaman parmağıma takıyorum. Oyam bitince de şu şekilde parmağımdan çıkartıp boncuğun içine bırakıyorum. İlk önce bandımızı açıyorum. Şu yapışkanlı kısmı dış tarafa gelecek şekilde parmağıma sarıyorum. Elimle sabitleyip bir tur şu şekilde parmağıma doluyorum. Hemen boncuğuma daldırıp tekrar parmağıma takıyorum. Gördüğünüz gibi hem pratik oluyor hem de kullanışlı. Bu bir süre sonra yapışkanlığını kaybediyor. Bir iki gün kullanıyorum. Onu atıyorum, yerine tekrar yapıyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.